Neden oyun oynamıyorsunuz? Bir de serçe parmak yemin etmiştiniz. Ancak AliExpress, AliExpress. Oyun oynayalım. Ne diyorsun sen ya? Ya bir işim var şurada. Anıları falan düzeltmeye falan uğraşıyorum. Silmeye falan uğraşıyorum. Gelmiş AliExpress diyorsun. Bu AliExpress mi?
Kim AliExpress dedi orada? Ben AliExpress'in uzmanıyım. Şimdi kendimi tanıtma zamanım geldi galiba. Ben...
Hayır. Yine şu tanıtmayı yapma lütfen saçma sapan. Neyse. Bakın AliExpress'e sakın girmeyin. Orada çok kötü bir virüs olabilirmiş diyorlar. <laughs> Evet girmeyin. Benle oynayın.
Seninle oyun oynayacağıma AliExpress'e girerim daha iyi. Zaten AliExpress uzmanıyım. <laughs> Benden daha iyi AliExpress uzmanı olabilir mi ya? Üf. Hadi girelim, gel gel Darcy.
Ya başlayacağım AliExpress'inize ha. Ben burada uyuyorum uyuyorum uyuyorum. Ne AliExpress ya? Ya ben istemem seninle AliExpress'e girmek. Git koleksiyoncuyla gir. Tamam. Bir şartla girebilirim. Benimle Baykuş Evi oynarsan. Yeah! Söz ver.
Üf tamam söz. Yeter ki AliExpress'e girebileyim ya. Üf.
Ya bakın, elle bir şey konuşmaya çalışıyorum sabahtan beri, tamam mı? Direniş için düzgün bir şey yapacağız. Kaç saattir yok AliExpress, yok Alibaba. Ya bıktım ya. Tek başına giremiyor musun sen ya?
Eee virüs dedi, AliExpress dedi. O yüzden ben de korktum tek başıma girmekten. Ben de iki kişi giriyorum. Bari tek ben kapmayayım, biri daha kapsın.
Ne? Virüs mü? Bana söylememiştin. Ben girmiyorum. Ama oyun oynayacaksak girerim. O yüzden gireceğim. Tamam girin ama dikkatli olun. Bu bir bilgisayar virüsü galiba ama telefonunuzdan girecekseniz telefon virüsüdür. Dikkatli olun tamam mı ikiniz? AliExpress'in içine ışınlanabilirsiniz. Bu bir kehanet. Ay çok heyecanlı be. Bana çekirdek getirsene Andreas ya, birazcık çitleyeyim.
Tamam getiriyorum çekirdek, bir dakika.
Ya dedim ki bana çekirdek getir, beni al demedim sana.
Çok boş yaptınız he. Biz gidiyoruz. Hadi gel kanka.
Ama ilkten oyun oynasak sıkıntı mı olur?
Boş yapma. Hadi AliExpress'e gidiyoruz. üç, iki, bir. AliExpress.
Burası çok karanlık, korkuyorum. Bu şarkı ne? Çok korkuyorum.
Bu şarkı AliExpress reklamı ama buradaki satılanlar.